Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk İmmünoloji ve Alerji Bilim Dalı ekibince 22-29 Nisan Primer İmmün Yetmezliği Farkındalık Haftası kapsamında düzenlenen buluşmaya hekimler, sağlık çalışanları, tedavi gören çocuklarla yakınları katıldı. Tıp Fakültesi Çocuk İmmünoloji ve Alerji Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hasibe Artaç, etkinlikle erken tanı ve tedavi için farkındalığın oluşturulmasına katkı sağlamaya amaçladıklarını belirtti.
Bu hastalıklarda erken tanı ve tedavi mümkün. Bu nedenle bu etkinliğimizin amacı bu hastalıklarla ilgili farkındalığı arttırmak. Bu balonlar, bu uçurtmalar ve primer immün yetmezlikle tanıya kavuşmuş, etkin tedaviye ulaşmış hastaları temsil ediyor.
Etkinlikte primer immün yetmezliğine dikkat çekmek amacıyla renkli uçurtmalar gökyüzüne bırakıldı.